Herkese merhaba. Geçirdiğim motosiklet kazasından sonra uzun süre yeni video hazırlayamadım. Sizlerden çok fazla mesaj ve yorum aldım. Öncelikle desteğiniz ve ilginiz için çok teşekkür ederim. Bana 20 kilometre uzaklıkta bir köydeki bir arkadaşımızı ziyaret ettikten sonra köye dönerken tam köye geldiğimizde bir köpeğin önüme fırlaması neticesinde çarpmak zorunda kaldım ve bir motosiklet kazası geçirdik. Bu kazadaki en büyük tesellim arkamda yolculuk eden önemsediğim kişinin ufak bir yaralanmayla bu kazayı atlatması oldu. Ekipmanlarımızın olması ve yavaş gidiyor olmamız bizim için büyük bir avantaj oldu. Motosiklette gerçekten ekipman çok önemli bir unsur. Kazadan sonra röntgenler çekildi. Herhangi bir kırık çıkık yoktu. Fakat sağ bacağımın üzerine hiçbir şekilde basamıyordum. Bastığım anda bacağım boşa düşüyordu ve korkunç bir acı çekiyordum. Çapraz bağlardan şüphelendi doktor ve MR çektirdim. MR sonuçlarını alana kadar aslında çok kötü bir tablo beklemiyordum. Ufak bir zedelenme ya da yaralanma gibi düşünüyordum ama bir yandan da çok fazla acı çekiyordum. MR sonuçlarını aldığımda açıkçası biraz üzüldüm çünkü çapraz bağlarımın ve menisküsümün yırtıldığını öğrendim. Doktorum hemen ameliyat olmam gerektiğini ama geçirdiğim kalp kapakçığı ameliyatından dolayı bir kan sulandırıcı kullanıyorum. Bu gerekçelerden ameliyatı en son seçenek olarak düşünmemiz gerektiğini söyledi. 2 haftalık bir dinlenme ve ilaç tedavisinden sonra tekrar MR çekilmem gerektiğini söyledi. MR sonuçlarına göre hareket ederiz diye konuşmuştuk. Kazadan sonra bir haftalığına yuvamdan ayrıldım ve Marmara Adası'na gittim. Burada böyle kilometrelerce ormanın içerisinde bir dağın tepesinden millerce denizin ortasındaki bir adada olmak ve denizi o kadar yoğun bir şekilde hissetmek bana çok iyi geldi. Denizi çok seviyorum. Deniz dünyadaki en büyük arındırıcılardan bir tanesi. Görüntüsü ayrı güzel, kendisi ayrı güzel, sesi ayrı güzel. Ona yakın olmak, denizle temas içinde olmak benim için gerçekten iyileştirici bir özelliğe sahip. Marmara Adası'nda bir hafta geçirdikten sonra tekrar yuvama döndüm. Orada yanımda olan, bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kazanın üzerinden yaklaşık 2 ay geçti ve artık bacağım bayağı iyileşmiş durumda. Eskiden sadece şu kadar katlayabiliyordum. Artık buralara kadar geriye doğru gidebiliyor.
Hala topuğumu buraya değdiremiyorum ama zamanla oraya kadar hareket kabiliyetinin artacağını düşünüyorum. İlk zamanlara göre şu an gerçekten çok iyiyim. İlk zamanlar çok zorlandım, çok fazla ağrım oluyordu. Böyle sanki iki taraftan bıçak sokmuşlar ve o bıçak orada durdukça sizin canınız her seferinde biraz daha artarak daha fazla acıyor. İlk zamanlar birkaç kere bacağım boşa düştü. Yanımda değnek olmadan hareket ettiğimde ya da bir yere oturup kalkmak istediğimde buradaki bağlar aktif olmadığı için ayak birden boşa düşüyor ve bu bacağım arkaya doğru katlanıyordu. O sıralarda korkunç ağrılar oluyordu ve ani bir terleme sonrasında da ciddi bir üşüme yaşıyordum. Doktorum en çok bundan korkuyordu. Eğer ayakta boşalmalar devam ederse durum biraz daha kritik olacaktı. Ama ilk süreçte birkaç kere bunu yaşadım. Sonrasında uzun zamandır böyle bir şey yaşamıyorum ve ayağım şu an gerçekten bayağı kendini toparlamış durumda. Uzun bir süre istemsiz olarak ara vermek zorunda kalmıştım ama artık iyiyim ve kaldığım yerden devam etmeye kararlıyım. Bu süreçte benim yanımda olduğunuz için, bana destek olduğunuz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Burada bir dağın tepesinde tek başıma olabilirim ama binlerce insanın benimle birlikte olduğunu biliyorum ve bundan son derece mutluyum. Her geçen gün sayımız biraz daha artıyor. Bu da bana birazcık daha azim veriyor, birazcık daha umutlandırıyor beni. Kanalım bu kadar kısa zamanda bu kadar az içerik sayısıyla bu noktaya gelmesi benim için büyük mutluluk. Öncelikle değer verdiğiniz için tekrar sağ olun. Bundan sonra daha düzenli içerik üretmeye çalışacağım. En azından haftada bir gün içerik yüklemeye çalışacağım. Bu konuda beni destekler ve motive ederseniz çok memnun olurum. Birikmiş çok fazla içerik var. Yakında tek tek bunları tamamlamaya çalışacağım. Mekanik çamaşır makinesini bekleyen çok fazla insan var. Sizleri bu kadar beklettiğim için çok özür diliyorum. Mekanik çamaşır makinesinde ihtiyacım olan suya dayanıklı ağaçları temin ediyorum şu an. Çok kısa bir zaman sonra üretimine başlayacağım. Bununla ilgili videolar gelecek. Göletin yapımına bir süre ara verdim. Bacağım biraz daha iyileşene kadar farklı işlerle ilgilenmeyi düşünüyorum. Çünkü kazım işlemini aslında tam olarak bitirmedim. Biraz daha kazım yapmam gerekiyor. Göletin zemininde branda ya da plastik kullanmak istemiyorum su izolasyonu için. Beton atmayı da düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bir süredir doğal yapı malzemelerini inceliyorum. Kendim doğal bir harç hazırlayacağım. Önce zemini ve izolasyon olmasını istediğim bölgeleri bu harçla tamamladıktan sonra onun üzerine bezir yağı ve çam reçinesi uygulaması yapacağım.
Su izolasyonu yapılması gereken alan yüzeyi çok fazla gölette. O yüzden de önce ufak bir yerde bunun denemesini yapmak istiyorum. Bir süredir kirli toprak arıyordum. Bulunduğum arazinin toprak yapısı çok kilsiz. O yüzden de kirli toprağa ihtiyacım vardı. Sonunda bir yer buldum. Oradan bir miktar kirli toprak aldım ve çeşitli denemelere başladım. Yaklaşık 1,5 sene önce doğup büyüdüğüm İstanbul'u terk ederek tüm sevdiklerimi, tüm yaşantımı, her şeyimi geride bırakarak doğa içerisinde yeni bir hayata merhaba dedim. Buraya ilk geldiğimde insanlardan kilometrelerce uzakta, doğanın ortasında tek başımayken YouTube kanalı vesilesiyle her gün yeni insanlarla iletişim kurmaya, yeni insanlarla temas kurmaya başladım. Sizlerden çok güzel geri dönüşler almaya başladım. Aslında neredeyse bir hiçliğin içinde yapayalnızken bir yandan da her geçen gün sayısı artan binlerce insan hayatıma katılıyordu. Yorumlarınızla, gönderdiğiniz elektronik postalarla, Instagram üzerinden gönderdiğiniz mesajlarla bana ciddi oranda destek oldunuz ve bu benim için çok büyük bir motivasyon oldu. Hatta uzun bir süre boyunca tek motivasyonum bu oldu. Özellikle ilk abonelerime çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi isimlerini tek tek sayamayacağım. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Daha 100 abonem varken, 1000 abonem bile olmamışken bana çok destek oldular. Her videoma güzel geri dönüşler yaptılar. Bana pozitif paylaşımlarda bulundular. Beni buradaki hayata tutunmam adına motive etmeye çalıştılar. Burada aslında sadece bir kanala abone olmuş olmuyorsunuz. Burada bir iletişim var karşılıklı. Ben en çok bu iletişimden etkilendim açıkçası. Bu kanalı açarken en büyük arzum bu hayatta bir iz bırakabilmekti. Ben bu hayata geldim, deneyimledim, bir şeyler yaşadım. Fakat ne kadarını arkamda bırakabildim, bu benim için çok önemliydi. Sizlere çam sakızı çoban armağanı bir hediye göndermek istiyorum. Sizlerde bir iz bırakabilmek benim için önemli. Tek kişiye büyük bir hediye göndermektense daha küçük bir hediyeyi daha çok kişiye göndermeyi tercih ettim. Şüphesiz ki her evde, her takım çantasında bulunması gereken araçlardan bir tanesi. Kontrol kalemi herhangi bir devrenin açık ya da kapalı olduğunu içine yerleştirilmiş küçük lambanın yanıp sönmesiyle gösteren, ucu düz tornavida şeklinde, kalem biçiminde bir araçtır. Eğer lamba yanıyorsa o telde elektrik vardır ve bu tele faz denir. Üzerinde bir tornavida ucu barındırması kontrol kalemini bir tornavida yapmaz.
Asıl amacı teldeki elektriği göstermek olduğundan alışımı farklıdır ve sürekli kullanımlarda normal tornavidalara göre daha erken bozulabilir. O yüzden de adına kontrol kalemi denmiştir. Asıl görevi bir tel üzerinde ya da bir devre üzerinde elektrik olup olmadığını bizlere göstermesidir. Öncelikle bu bir sponsorlu içerik değil. Kontrol kalemleri parası ödenerek alındı. Bu kontrol kalemlerinden 100 tanesini sizlere göndermek istiyorum. Kontrol kalemleriyle beraber aynı zamanda ufak bir dal da koyacağım kargo paketlerinin içine. Umarım bunları gördükçe ve kullandıkça beni hatırlarsınız. Sizlerde ufak da olsa bir iz bırakabilirsem ne mutlu bana. Bu hediyeleri kazanmak için bu videonun yorumlar kısmına hediyeni kabul ediyorum yazmanız yeterli. Bu video yayınlandıktan bir hafta sonra hediyeni kabul ediyorum yazanlar arasında yapacağım çekilişle 100 kişiye bu hediyeleri göndereceğim. Gönderi adeti çok fazla olduğu için kargo bedellerini benim ödemem biraz zor olacaktı. O yüzden de hediyeleri karşı ödemeli göndereceğim. Lütfen bunu kabul edenler sadece hediyeni kabul ediyorum yazsınlar. Bu arada Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Instagram üzerinden güncel paylaşımlar yapıyorum. YouTube'daki abone sayımla Instagram'daki takipçi sayım arasında dağlar kadar fark var. Açıklamalara Instagram linkimi ekliyorum. Aşağıya da yazacağım. Instagram.com/ahmetçakır üzerinden Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Tahtalog'a çok teşekkür etmek istiyorum. Kendileri el yapımı ahşap logo çalışmaları yapıyorlar ve bana bu anlamlı hediyeyi gönderdiler. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kerpiç yapımını işleyeceğiz ve doğal yapı malzemelerine bir giriş yapmış olacağım. Aynı zamanda kerpiç tuğla yapımı ve kilden tuğla yapımı da yapacağım. Hazırlamış olduğum kil tuğlaları yapacağım fırında pişirerek bunları suya karşı dayanıklı ve daha kuvvetli hale gelmelerini sağlayacağım. Sonra bu tuğlalarla da kendime bir odun fırını yapmak istiyorum. Doğal yapı malzemelerine hızlı bir geçiş yapmamın iki nedeni var. Bir tanesi söylediğim gibi göletin zeminini doğal yöntemlerle izole etmek istiyorum. İkincisi de kerpiçle yapmak istediğim şeyler var. Kümesin bir kısmını kerpiçle kaplamak istiyorum. Topraktan, çuvaldan evler yapmak istiyorum. Ufak ufak doğal yapı teknikleri üzerine kendimi geliştirmek istiyorum. Bu konularda daha önce bir deneyimim olmadığı için deneme yanılma yöntemi ve araştırarak bir şekilde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve tüm süreçleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kil üzerine biraz çalışmak istiyorum. Güveç yapmak istiyorum, bardaklar yapmak istiyorum, çanaklar yapmak istiyorum. Killeri pişirmek için yapacağım fırını biraz büyük yapmak istiyorum. Çünkü kille yapacağım diğer şeyleri de orada pişirmek istiyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle.